Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars serüvenlerinin beşinci sezonun iki beşinci bölümü sanırım. Evet, bakarım birazdan. beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bana altmış sekizdeki mega kutudan Surge çıktı man. <laughs> Surge çıktı ve arkadaşlar zaten bugünkü konseptimiz bu. Surge ve Stu'yu alma. Yani konsept şu. Söyleyemedim ilk başta. O yüzden kıvırmaya çalıştım biraz ama olmadı. Konsept şu. Bir günde iki karakter arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, siz şimdi buraları hızlandırılmış göreceksiniz. O yüzden videoyu kapatıyorum ve yeniden başlatıyorum.
In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for.
Arkadaşlar ee, siz şu ana kadar hızlandırılmış çekimde gördünüz. Fakat ben bir şeye karar verdim. Surge'ü yarım saattir kasamıyorum. Çünkü bir level olduğu için zor, e, zor oluyor. O yüzden de arkadaşlar ben buraları kesmeye karar verdim. E, Stu'yu e, almadan işte biri, yani nasıl diyebilirim, e, bir iki maç kalmama kadar size gösteririm arkadaşlar. Neyse. Hadi Stu'ya.
Arkadaşlar Stu'ya sadece sekiz kupa kaldı. Bakalım. E, maçta geldim. Çünkü bir video çekiyordum. Mikrofonum kapalı zannettim. E, videoyu kapattım. Bu sebeple de yenisini çekmek zorunda kaldım ama sorun yok. Bir şey olmaz. Ama galiba iki kupa kalacak. Çünkü sekiz kupaydı ve şu anda üçüncü olma ihtimalim çok fazla. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi lan. Ya yapma be. Kötü oldu. Evet. Yani beşinci olsam yetiyor. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Stu'ya sadece iki kupa kaldı. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar şey olursa e, üçüncü olursam yine altı kupayla on dört rütbe yapıyorum Surge'ü. Ve e, yirmi jeton geliyor. Ya on jeton geliyor da normalde şey olduğu için, ben de jeton katlayıcı olduğu için şu anda on jeton, e, yirmi jeton geliyor ve Brawl Pass'ta beş yüz güç puanı kademesini açıp Surge'e basmayı düşünüyorum. Çünkü Stu zaten güçlü bir karakter. Şöyle ve şu anda Stu'yu anlık olarak açtık arkadaşlar ama almadık da. Bir günde iki karakter konseptimizi de böyle tamamlamış olduk. Bir adam daha ölse çok güzel olur benim için. Ya da ben öldürsem. Evet, güzel. Hadi, hadi, hadi. Yok abicim, ben bu emzi. Abi değmese, değmese belki kaçıyordum ya. Ama altı kupayı aldım. Şimdi <laughs> o güzel an, hem Brawl Pass hem de Stu hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir günde iki karakter konseptimizi de bu şekilde tamamladık. Arkadaşlar Stu'yu çok uzun zamandır istiyordum çünkü çok güzel bir karakter. Şimdi bunu da alıp Surge'e basacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Stu zaten çok güçlü bir karakter. Surge çok güçsüz oluyor bir level'da. Ben de bu sebeple Surge'e bastım. E, Stu'yu arkadaşlar bir sonraki videoda on beş rütbe yapayım mı yoksa bir sonraki videoda Surge'ü mü on beş rütbe yapayım? Ayrıca şöyle de basayım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, şu Surge'ü bastıktan sonra videoyu da ben kapatacağım. Evet, altı level. Okey. Zaten yedi level'a basmıyorum arkadaşlar. Ee, çünkü şey oluyor. Aksesuar falan oluyor. Ee, kalbim <laughs> gidiyor. Ölüyorum. Üzülüyorum. Bir şeyler oluyor işte, anladınız siz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.